Arkadaşlar, şimdi sizlerle alkış yapınca başlıyorum. Bunun adı Bumblebee, bunun adı polis arabası, bunun adı BMW, bunun adı şey araba, bunun adı jandarma, bunun adı unuttum. Ambulans, bunun adı traktör, bunun adı Pikachu arabası, bunun adı jet, bunun adı bunlar Hot Wheels, bunun adı motosiklet, bunun adı benzin arabası, bu da vinç. Şimdi arkadaşlar, ben en sondan geriye kadar başlayacağız. En son bu. Arkadaşlar, şimdi buradaki saat hep burada duruyor. Onun için bize çivilerini çıkartmak için matkap lazım. Şimdi ağzımda ben çıkartıyorum plastik olduğu için. Arkadaşlar, metal yağmuru mu yağıyor, ben mi yanlış görüyorum? Arkadaşlar, yarın yine sizlerle olacağız. Arkadaşlar, araba gıcırdıyormuş. Bay bay arkadaşlar. Ama anne daha hepsini gel.